Enne Ebu Derda radıyallahu teala anhu ennehu kal. Hazreti Ebu Derda demiş ki arkadaşlar: مَا لِي أَرَى عُلَمَاءَكُمْ يَذْهَبُونَ وَأَنَّ جُهَلَاءَكُمْ لَا يَتَعَلَّمُونَ. Görüyorum ki diyor Ebu Derda sahabi, sizin ulemalarınız tek tek gidiyor. Fakat ilimden yoksun olan cahilleriniz onlardan hiçbir şey öğrenmiyor. Hiçbir şey sorup öğrenmiyor. Ta'allamu qabla en yurfa'al ilm fe inne raf'al ilmi zehabul ulema. İlim ortadan kalkmadan önce bir şeyler öğrenin. Zannetmeyin ki ilim kendiliğinden kalkar. Alimler gittiği zaman ilim ne olmuş olur? Ortadan kalkar ya. مَا لِي أَرَاكُمْ تَحْرِصُونَ عَلَى مَا تَكَفَّلُ اللّٰهُ لَكُمْ بِهِ وَتُضَيِّعُونَ مَا وُكِلْتُمْ إِلَيْهِ. Bakıyorum ki diyor, siz diyor Allahu Teala'nın size garanti etmiş olduğu rızık konusunda çalışıyorsunuz, gece gündüz gayret ediyorsunuz. Allah'ın sizden istemiş olduğu şeyle ilgili de hep zayiat veriyorsunuz. Allahu Teala'nın size garanti kılmış olduğu rızık, onda gece gündüz 24 saat çalışıyorsunuz, 6 saat, 8 saat yetmedi mesai, yetmedi gece, yetmedi pazar günü, yetmedi bayram günleri, gece gündüz çalışıyorsunuz. Fakat Allah'ın sizden istemiş olduğu ibadetler, taatlar konusunda her gün zayiat veriyorsunuz. لَأَنَا أَعْلَمُ بِشِرَارِكُمْ مِنَ الْبَيْطَارِ فِي الْخَلِيلِ. Ben diyor, bir diyor baytar gelir de bir hayvana bakarsa veya bir ata bakarsa veya bir ineğe bakarsa, nasıl ki ondaki hastalığı anlarsa, ben de diyor sizin içinizden şerlileri o baytardan daha iyi bilirim diyor. Baytar diyor nasıl insanda hayvandaki hastalığı anlarsa, ben de sizin içinizdeki hasta olanları, şerli olanları sizden daha iyi bilir, ondan daha iyi bilir. Neymiş onların sıfatı arkadaşlar? Humullezine la yu'addune zekate illa deyna. Zekatı yani zorla sanki borç veriyormuş gibi ya. Borç veriyormuş gibi. Halbuki üzerine farz ya, çıkarıp vermen gerek sana. Borç veriyormuş gibi zorla. Bak zekat veriyorum sana ha, dikkat et ha. Yani sanki yeri alacakmış gibi ya. وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ اِلَّا دُبُرًا. Namazı bekle diyor, bekle diyor, bekle diyor, bekle diyor. 5-10 dakika kala hemen namaza duruyor. Namaz çıkma, kaçırmamış oluyor yani o zaman. Namazın son vaktine kadar ya.
وَلَا يَسْمَعُونَ الْقُرْآنَ إِلَّا هِجْرًا وَلَا يَعْتِقُونَهُ مُحَرِّرِيهِمْ. Ve adam Kur'an-ı Kerim okumadığı gibi hiç Kur'an-ı Kerim de dinlemeye meyli yok ya. Nerede bir yerde Kur'an-ı Kerim okunuyorsa radyoda, frekanslarda hemen geçiyor onu. Evde Kur'an-ı Kerim kanalı varsa hiç onu zaten hiç uğramıyor zaten. Biri bir yerde Kur'an-ı Kerim okuyorsa ya sosyal medyada hiç yani. Adamın sayfasına bakarsın, hiçbir tane Allah için Kur'an-ı Kerim takip ettiği, dinlediği bir sayfa yok ya. وَلَا يَعْتِقُونَ مُحَرِّرِيهِمْ. Ve adamın öyle bir düşüncesi var ki bütün herkes elinin altında işçi olsun ya. Elinin altında köle olsun ya. Sizin diyor en şerleriniz işte bunlar ya. Zekatı verirken borç verilmiş gibi verir. Namazı son haddine bırakır. Hiç Allah için Allah'ın kelamını okumadığı gibi Kur'an'da dinlemez. Ve herkese elinin altında ne olsun, hizmetçisi olsun gibi bakar ya.